Bir devir sona eriyor Beşiktaş'ta. Oğuzhan Özyakup'la yollar ayrılıyor Mehmet, bu sezon sonunda bir dönem kapanıyor.
Galatasaray'a gider.
Atanamamış Selçuk İnan'ın diyeyim. E, şöyle <laughs> Selçuk İnan da e, bence müthiş işler yaptı ama hani kariyerin sonu çok iyi bir tat bırakmadı. Ama Selçuk işte atıyorum seksen beş doğumluydu. iki bin on beşteki şampiyonlukta direkt başroldeydi. Dördüncü yıldızın kazanılmasında. iki bin on yedi iki bin on sekiz yani ne oluyor? otuz ikili yaşlardan sonra biraz düşüşe geçti. Oğuzhan benim bildiğim hala otuz yaşında değil Ceyda.
yirmi dokuz galiba.
doksan iki doğumlu diye biliyorum. Yani yirmi dokuz otuz yaşında. yirmi beşinden sonra bu düşüşü yaşadı ve Selçuk çok şeyler verdi Türk futbolunun. Hem milli takım bazında hem Galatasaray'ın bence efsanesidir. Ee, ve çok da mutlu oldum Ceyda. Bir hafta önce İspanya'da Real Madrid-Chelsea maçını izledi. Daha sonra Atletico Madrid City maçını, dün de Barcelona maçındaydı. Bir geliştiriyor kendisi. Bunlar önemli. Türk futbolunu bence Selçuk bu anlamda Türk futbolu faydalanabilir böyle birisinden. Oğuzhan'a gelirsek de evet yirmi beş yaşına kadar bir heyecan bıraktı bize. Hala hatırlarım Hollanda üç sıfır yendiğimiz milli maçtaki performansı ama sene iki bin on beş, yani yedi sene öncesini hatırlıyorum. Hadi biraz da iki bin on beş iki bin on altı sezonu şampiyonluğunu hatırlayalım. Ee, o sezonki Sosa Oğuzhan e, ikilisi orta sahada Mario Gomez'le müthiş.
Hı hı.
Tabii tabii.
iki bin on altı iki bin on yedi yine A Spor'da izlemiştik. Van Persie ile kavga ettiği maç, kupa maçı. Fenerbahçe e, sürpriz şekilde elemişti.
S T K.
E, o Advocaat'la sıkıntılı bir süreç. Orada bir didişti hatırla. O günden sonra bak hakikaten beş yıl olmuş. İşte bir alt e, seviye takım eleme maçı oynadı Beşiktaş, gol attı. Tribünlere sizi duyamıyorum yaptı. Yani hep bu mimikler performans olarak değil, on senelik kariyer. İlk beş senesi tamam ama son beş senesi o on numaralı forma, iki buçuk milyon euro kontrat.
Evet.
Arada bir Feyenoord'a gitti geldi pandemi dönemi. Milli takımdan da doğal olarak e, koptu. Hakikaten çok erken bir serbest düşüş. E, üzüntü verici. Hani Salih Uçan da benzer e, sıkıntıları yaşadı ama Alanyaspor'da ayağa kalkmıştı. O şimdi yine yapamadı. Yani hem Beşiktaş hem Başakşehir.
Salih Uçan bir tık alt profili yani Oğuzhan yetenek olarak daha yukarıda bir oyuncuydu.
Tabii tabii çok çok iyi oyuncu. Hollanda altyapısı aldığını, Arsenal'den çıktığını anlayabiliyordun e, Selahattin abi ama yani en son ne zaman iyi oynadı ben hatırlayamıyorum. Yani aklım çok çok geçmişe gidiyor. Ve hakikaten biraz o kontenjandan fazla yedi. Beşiktaş daha önce de atıyorum bu sezon başı Oğuzhan'ın sözleşmesini feshetti. Kendisine başarılar diliyoruz dese neden bu kararı aldı demezdim. Hani bunu dedirtemedi bize Oğuzhan. O geçen seneki Beşiktaş'ı hatırlıyorum Sergen Yalçın'dı. Kazanmadı oyuncu kalmadı yani kazandığı oyuncuları bir hatırlatayım. Sporting'de e, zorla gönderilmek istenen Rozier.
Ee, Suudi Arabistan'da bir sene iki sene top oynamayan Josef.
Evet.
E, sakatlıklar yaşadı. Aboubakar iki buçuk yıl futbol oynamadı.
Oynamaz diyorduk bir de.
Ghezzal'ın parasının yarısını Leicester City ödedi hani. Bu yüzden de bu oyuncuları kazanmış Sergen Yalçın Oğuzhan'ı da kazanmaya çalıştı bu arada. Oynattı ama olmadı.
Oğuzhan olmadı, Ljajic olmadı. E, hoca istemiştir tabii mutlaka.
Mensah da olmadı. Kayseri'de oluyor yani ama Oğuzhan için hakikaten e, üzüntü verici bu duruma gelmesi. Çok çok umutluyduk.
Ve e, hemen Selahattin Kınalı'ya da sorayım şimdi. Oğuzhan'ın adı Trabzonspor'la da anılıyor. E, yeni durağa bakalım neresi olacak, neresi olmalı? E, Oğuzhan için de e, doğru adres, onu da tartışabiliriz belki ama Abdullah Avcı'nın geldiği ilk e, haftalarda biz hep Oğuzhan'la özel olarak ilgilendiğini e, biliyoruz. Haberleri geliyordu ama kazanılamayan bir futbolcu.
Oğuzhan tekrar kendi yeteneklerini sahaya taşıma iradesiyle yeni bir sayfa açmak istiyorsa gideceği tek yer Trabzon. Eğer Trabzonspor yönetimi ve teknik adamı da Oğuzhan'ı kabul ederlerse, kadroda görmek isterlerse makul bir e, ücret karşılığında ve tabii ki e, o sözleşme ona göre yapılmalı. Artık nasıl yapılacaksa. Oğuzhan sen top oynamak istiyor musun evlat? İstiyorsan gel, ata topraklarım burada. Her şey uygun top oynamak için. Sen de çok yetenekli bir çocuksun. Ben Oğuzhan'ın en az üç dört yılda üst düzey top oynayabileceğini düşünüyorum. Oyun stili olarak yani yarım devrede oynatırsın. Takım dinlendiğinde. Çünkü Oğuzhan çok yetenekliydi ya. Oğuzhan diyorum ya, İskenderun'a bakarken Sinop'a pas atıyor ve direkt ayağına gol pası yapıyor. Ama o kendi yeteneklerini herhalde özel hayatını doğru yönetemiyor olmanın getirdiği bir e, dağınıklıkla, savruklukla kendi yeteneklerini heba etti. Rüzgara kapılmış bir yaprak gibi oldu. Şimdi o rüzgar eğer Oğuzhan'ı fırtınanın çıktığı yere, Akyazı'ya yöneltirse Oğuzhan orada yeni bir çıkış yaşayabilir ve yaşayacak kapasitesi de var. Çünkü bunu bize gösterdi. Ee, o savrulmalardan da kendini toparlar. Ee, ailesi zaten hani e, Trabzon kökenli, Trabzon'da bilmeyen bir aile değil, bir yabancılık çekeceğini düşünmüyorum. Ama, ama Oğuzhan şunu da diyebilir: ben Hollanda'da büyüdüm, çevrem orada. E, artık hayatımı Hollanda'da devam ettireceğim.
Evet.
O zaman da yolu alçık olsun deriz.
Ben istihbarat paylaşayım.
Çünkü
Hollanda'ya dönmek istiyor.
değil mi? Öyle şeyler var.
O benim aldığım istihbarat o. Beşiktaş tarafından.
Ya geçen sene bu yani düşük kalibreli bir takıma gidip kiralık oynamaya göze alması da ondan yani. Onun hayatı, sosyal hayatı orada geçiyor. Ama şunu derse ki yani bana yazık ettim kendime, bari bundan sonra güzel bir tat bırakayım. Trabzon'un kapıları açılır kendisine. Ama derse ki hayır ben bu kadar oynamak yeter, milyon eurolarım var zaten, ne yapacağım bu kadar parayı? <laughs> Gideyim Hollanda'ya, sosyal alanım orada, arkadaşlarımla oturup kalkayım derse de Hollanda'ya dönecek.
Ama senin bahsettiğin Trabzon denklemini bence Hollanda'ya uyarlayabiliriz Selahattin abi yani.
O mantıkla Hollanda'ya dönmek isteyebilir.
Olabilir, bir şey demiyorum. Ama hani Hollanda düşük kalibre Türkiye Ligi'ne göre.
Artık ben onu söyleyemiyorum bizim ligimiz için ne yazık ki.
Yok ya işte en büyük yıldızları Depay işte yani ben Hollanda futbolundaki düşüşü düşüşü anlamıyorum yani çok felaket düşüyor.
Sezon başı P S V Galatasaray, Hollandalı futbolcu fazla Galatasaray'dan da biliyorum.
Evet.
Bir Sneijder tamam ama yanında sen Nigel de Jong'u falan olmuyor yani o fazla Hollandalı Ikenik mi Ikenik hoca.
Hmm. Olmuyor. Belki bana göre belki son büyük Hollandalı Sneijder'di. Yani şimdi düşünüyorum da başka kimse gelmiyor aklıma.
Senin için?
Sneijder çok çok iyiydi. Şu anki jenerasyon fena değil, haksızlık etmeyelim. Bir şey yaratıyorlar yine. O sağ bekleri Dumfries'i, Malen'i Dortmund'da.
He var var ama yani Hollanda deyince aklımıza ilk Cruyff geldiği için. Ya Cruyff'tan sonra saymaya başlayınca zor geliyor tabii.
Artık bayrağı Portekizlere devrettiler. Daha bir Portekizli futbolcuların, Portekiz teknik adamların e, kaba tabirle biraz e, futbolda hani dedikleri oluyor e, diyeyim.
Değil mi? Biraz öyle oluyor. Bu arada şeyi söyleyelim ya, bu az önce Trabzon'daki taraftarların sokak röportajları vardı. Şampiyonluğu nasıl kutlayacaklarına dair çok bilinemezliklerden bahsederken bugün bütün yerel gazeteler şey manşetiyle çıktılar. Ortak manşetle hani mutluluğa kurşun sıkmayalım.
Mutluluğa kurşun sıkma.
Onu bir kez daha tebrik edelim hem yerel medya hem de uyaralım. Ya da Trabzon Emniyeti de bu işe bir çare bulsun. İlle de kurşun atmak isteyenler olursa kontrol edilemeyen tipler var ki Trabzon'da bu oran yüksek oluyor. Bunları getirsinler şeyde e, yat, Lat limanı var tesislerin tarafında. Denize doğru kontrollü bir şekilde ille atış yapacaklarsa ruhsatlı silahlar ve tüfeklerle denize doğru yapsınlar da ama polis kontrolünde. Onlardan da öyle kurtulalım yani lütfen bir can, ya canı geçtik yani bir bir kurşun sıyrığı bile e, şampiyonluktan daha değerlidir yani insan hayatı. Lütfen aman ha.
Sizin mutluluğunuz hiçbir ailenin, hiçbir canın mutsuzluğu olmasın. Ee, hiçbir ailenin evladına, annesine, babasına, kız kardeşine, yakınına mal olmasın. Çünkü şampiyonluklar kazanılır ama giden can, yiten can geri gelmez. Ee, bunu düşünün. Sizin de e, Trabzon'da anneniz, babanız, evladınız, her insan onların varlığına önce şükretmiyor muyuz hepimiz?
Doğru.
O yüzden e, şampiyonluklar gelir geçer, kazanılır, kaybedilir. Hiç önemli değil. Hiçbir şey insan sağlığının, insan canından kıymetli değil.